Merhabalar sevgili balık ve yükselen balık burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir videoyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarım için söylüyorum. Abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız, butonu da aktifleştirirseniz attığım her yeni videodan ilk siz haberdar olursunuz. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Bana vermiş olduğunuz desteklerden, ilgilerden dolayı da ayrıca hepinize minnettarım. Size uyanları sevgiyle uyumlanın, uymayanları evrene salın gitsin arkadaşlar. Bu sizin fincanınızın içi sevgili balıklar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili balık, yükselen balık, ay ve güneş burcu balık olan arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumu kısa vadeli niyetlendim ve kapattım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi unutmayın. Sevgili balıklar, sır perdesi aralanıyor arkadaşlar. Bakın, bir konu, çetrefilli bir konu. Hem yolla bağlantısı var hem yok. Hem sıkıntı var hem yok. Aslında sır gibi saklanan bir konu sizden saklanmış, sizden gizlenmiş ve siz bu sıkıntının, bu sırrın üstüne gidiyorsunuz. O perdeleri bir nevi aralıyorsunuz. Sabah uyandığınızda nasıl ilk işiniz perdeyi açıp kapıyı açmaksa, pencereyi açmaksa arkadaşlarım, işte bu sır perdesi de o şekil aralanıyor. Ve sizden kim ne sakladıysa, sizden kim ne gizlediyse, kim sizin bir şey duymanızı istemediyse ve nihayetinde siz azminizle, başarınızla bu sırrı ortaya döküyorsunuz. Öyle ya da böyle. 2 2 4 eder arkadaşlar. Şimdi ben normalde balık burcunu en önce yüklüyordum. Çünkü benim balık burçlarım gerçekten teşekkür ediyorum onlara. O kadar çok güzel videolarına sahip çıkıyorlar ki anlatamam. Astrolojiye gidersek önce Koç burcundan başlarız. Sonra balık burcu. Yani balık burcu son burçtur. Ben ne yapıyorum? Arada bir değişiklik yapıyorum arkadaşlar. Yani direkt aynı hizada gitmiyorum. Değişiklik yapıyorum, bilginiz olsun. Şimdi bu sır perdesi aralandıktan sonra bir dönem sanki böyle var ya, kendinizi içsel dünyanıza kapatacaksınız. Kimseyi görmek, duymak, konuşmak istemeyeceksiniz. Hatta sevdiğiniz o kişi, bakın uğruna ölüme gideceğiniz, uğruna canınızı feda edeceğiniz, o olmazsa dünya durur dediğiniz o kişiyi bile görmek istemiyorsunuz. Sanki bu dönem kendinizi kapatıyorsunuz evinize. Bu sır her neyse sizi derinden sarsıp ve yaralıyor. Böyle bir şey varsa arkadaşlarım, bakın size ihtiyacı olan insanları da düşünün. Yani tamam, belki bir dönem sizin arkanızdan iş çevirmişler, bir dönem size sıkıntı çıkartmışlar, Bir dönem bir şeyler dönmüş arkadaşlar ama siz ne yapacaksınız? Siz kesinlikle kimseye taviz vermeyeceksiniz. Taviz verdiğiniz takdirde kaybeden siz olursunuz arkadaşlar. Başkası kaybetmez. Siz kaybedersiniz. Onun haricinde bir yerden beklediğiniz bir haber var mı? Sanki bu haber geldikten sonra karşılıklı bakın, karşılıklı konuşmalar, ikili görüşmeler, aktif bir döneme merhaba diyeceksiniz. Sanki böyle bir yerden bir şey bekliyorsunuz ve bu şey her neyse size gelecektir arkadaşlar. Bu geldikten sonra haber olur, telefon olur, mail olur, mesaj olur veyahut da doğrudan kapınıza bile gelip bu haberi size verebilirler. Yani bununla beraber bir şeyler güzel gidecek. Sonrasında hastalıklarla bakın bir gün bir yeri, bir gün bir yeri, bir gün bir yeri. Yani her gün bir yerinizin ağrımasından artık siz de yorulmuşsunuz ve bu sıkıntının sebebini öğrenmek için yol alıyorsunuz. Bakın uzun ve çetrefilli bir yol. Bu yola gidiyorsunuz. Yani bu sıkıntı, stres her neyse arkadaşlar sizin böyle var ya üstünü kapattığınız o sıkıntılarınız var ya. Yani bu bir hastalık olabilir. Bu psikolojikmen bir sorun olabilir. Maddi çöküşün maneviyatla beraber çöküşmesi olabilir. Sanki bir dönem var ya, ya evinizde ya da hastanede bakın yatıyorsunuz. Yüreğiniz şişmiş, patlama seviyesine gelmiş. Sizi şişiren insanları zaman gelecek siz de şişireceksiniz de. Siz de onların yüreğiyle uğraşacaksınız da. Ama şu an bir bekleme aşamasına girmeniz gerekiyor sevgili balıklar. Özellikle isminin baş harfi A olan bir kişi ya size manevi destek verecek ya da maddi destek verecek, sizi yeniden kalkındıracak da diyebilirim. Balığınız var. Balık burçları, canlar. Kocaman bir balığınız var. Fırsat geliyor ayağınıza kadar. Bakın ayağınıza kadar fırsat geliyor. Mucizevi bir fırsat. Bu fırsat her neyse bu fırsatın kıymetini bilin arkadaşlar. Bu fırsat sizi başarıya götürecek. Bu fırsat size hayatın bakış açısını değiştirecek. Bu fırsat sizi yeniden doğmuş gibi hissettirecek. Yani bu fırsat her neyse bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bakın değerlendirin. Ayağınıza kadar geliyor. Elinizin tersiyle itmeyin. Daha önceden böyle bir hata yapmışsınız. Manevi yönden ve maddi yönden sıkıntı çekmişsiniz. Bence bu dönemde bunu yapmayın. Evliliği biten arkadaşlar, aynı evin içerisinde ayrı dünyaları paylaşan arkadaşlar, bunu yapmayın kendinize. Bitiyorsa tam bitsin. Hani maç bitmiş uzatmaları oynuyorsunuz, yapmayın. Bir şeyler bitiyorsa tam bitsin. Böyle yarım yamalak kalmasın. Sizin bu evliliğiniz yarım yamalak yürüdüğü için siz bu seviyedesiniz. Ağacınız tam yeşerirken bakın Yani 3 seneden beri mücadele ediyorsunuz. Zirveye ulaşmaya ramak kaldı. Bu kez de aile içi sıkıntılar, aile içi stresler. Bunu yaptığınız takdirde yüzünüz gülmez. Yüreğiniz her zaman kan ağlar. Eğer ki ağacınız yükseliyorsa ağacınızı büyütün, besleyin, meyvesini yiyin. Bırakın onunla bununla uğraşmayı. Aslında siz bir dönemde insanlara fırsat vermişsiniz. Sanki böyle sizi konuşmalarına, sizin hakkında dedikodu yapmalarına, sizi böyle sanki var ya dilden dile dolandırmaları için onlara sürekli böyle meyve tabağı sunmuşsunuz. Yani böyle kocaman bir meyve tabağı yapmışsınız. Buyurun demişsiniz. Bu benim hayatım. Hem yiyin, hem cıgırdatın, hem de konuşun. Bunu yapmayın. Zararı size olur. Kırılan bir kalbin tamiri olur mu arkadaşlar? Kırılan bir kalbin tamiri olur mu? Ben bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Bakayım hele arkadaşlar. Burayla alakalı hiçbir şey söylemeyeceğim. Bakalım siz bu sorunun cevabını bana ne vereceksiniz? Kırılan bir kalbin tamiri nasıl olur arkadaşlar? Bunun cevabını bana yorum kısmında verin. Ben burayı söylemeyeceğim. Onun haricinde bir düğün dernek kurulacak ama arkadaşlar biraz evham yapmışsınız ya. Daha önceden isteme olmuş, söz nişan olmuş. Şimdi düğün tarihi belirleniyor. Evet, bir düğün de gerçekleşecek mi? Evet, gerçekleşecek. Özellikle bu hafta düğün gerçekleşecek ama siz ne yapıyorsunuz? Sanki bu düğünü gerçekleştirmek yerine hani yüreğinizde tuttuğunuz bir yas var ya arkadaşlar. Yüreğinizde bitmeyen bir yas var. Bu yas yüzünden mutlu da olamıyorsunuz. Gittiğiniz yere mutluluk da saçamıyorsunuz. Sanki o negatif enerjiyi sırtınıza bindirmişsiniz. De babam de yürüyorsunuz. Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Siz bu negatif enerjiyle hiçbir yere varamazsınız. Ve etrafınızda bu dönem çok negatif enerjili insanlar var. Bence siz bu insanlardan kurtulmanız gerekiyor. Yani ben o kadarını biliyorum. Arkadaşlar bu da sizin tabağınızın içi. Gördüğünüz gibi yarasa çıkmış. Yarasa. Ya da bu böyle var ya bir sürü böyle kolları olan ahtapot gibi. Hem yarasa çıkmış hem de ahtapot çıkmış. İki tane düşmanınız. İkisi de karşılıklı. Bir tanesi uzun pos bıyıklı arkadaşlar. Birisi pos bıyıklı, diğeri normal.
Biri uzundur, biri kısadır. Bu kişiler sürekli sizi çalkalandırıyorlar. Yani sizin haberiniz yok ama siz çalkalanıyorsunuz. Bir şeyler ters gidiyor. İşte yarası olan bu, ahtapot olan bu. Bu akıl veriyor, bu da etrafı sarıyor. Yani sizi şu an bir çemberin içine almışlar. Böyle baktığınız zaman yengeç burcu olarak görünüyor. Ama yengeçlerde böyle bu kadar kötülük yoktur. Bu kadar hasetlik yoktur. Bu ya burcunun ehli değildir ya da farklı şeylere yönelmiştir. Yani tamamıyla dışsal bir dünyadan. Telefon var arkadaşlar. Bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Yaklaşık yarım saat 40 dakika bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Bu telefon görüşmesinden sonra hızlıca, acil, telefon daha kulağınızdayken bir yere varmanız gerekebilir. Bu sizin son şansınız olabilir. Bunu değerlendirmeniz gerekebilir. Onun haricinde elini açmış size dua eden biri var. Bu her kimse gerçekten size dua ediyor. Yani o kadar güzel dualar ediyor ki bakın 7-24 namaz kılıyorsa duasında siz varsınız. Yani siz onun kalbinin bir köşesindesiniz. Belki ananızdır, belki babanızdır, belki kaynananızdır, belki kayınpederinizdir ama başkası değildir. Bu dört atadan dördünün biridir arkadaşlar. Belki de hepsi size dua ediyor. Bir dönem işleriniz ters gitti, rast gitmedi. Belki bunlardan dolayı size dua ediyor olabilirler. Onun haricinde akıttığınız gözyaşının bedelini soracaksınız arkadaşlar. Ve bu dönemde evcil hayvan almak isteyen arkadaşlarım, kedi, köpek, ne bileyim yani kuş, ama bence köpek alıyorsunuz evinize. Bakın şirin mi şirin, tatlış tatlış bir tane evcil köpek evinize alıyorsunuz. Arkadaşlar hayvanların içerisinde en sadık olan attır ve köpektir. Ben ikisini de çok seviyorum. Ama deseniz ki vazgeçilmezin nedir? Uğur böceğidir. Bakın bir tane uğur böceği de pencerenize konuyor ve bu uğur böceği kolunuzda ağrı varsa, bacağınızda ağrı varsa, bitmeyen bir sıkıntınız varsa size ferahlı bir haber getiriyor. Sanki bu ağrılarınız kendiliğinden gidiyor. Demek ki sizin o habere ihtiyacınız var diyor arkadaşlar. Bu kadar da net söylüyorum. Like yapalım, butona basalım, aktif olalım, yorum kısmında buluşalım. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.